Karanlık, karanlık, karanlık. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yılın en karanlık dönemini yaşıyoruz şu an Finlandiya'da. Kasım ve Aralık ayları genellikle böyle oluyor. Sabah işe gidiyoruz, karanlık. Akşam işten geliyoruz, karanlık. Hani Türkiye'de söylerler ya, İskandinav ülkelerinde altı ay gündüz, altı ay gece diye. Buna benzer bir durumu yaşıyoruz şu an. Ee, tabii kuzeyde daha çok karanlık. Konumuza dönersek, Finlandiya eğitim sistemine dönersek, sizlere Finlandiya eğitim sisteminin e, bel kemiğinden bahsetmek istiyorum. Yani kaliteli öğretmenden bahsetmek istiyorum. Öğrenciler üniversite sınavlarına hazırlanırken Finlandiya'da anne ve babaları onlara şu tembihi verirler. Evladım git oku, hiçbir şeye sap olmazsan en azından öğretmen olursun diye tembih ederler. Şaka yaptım Sapa. Şaka yaptım. Ee, böyle bir tembih yapılmıyor. Bunu daha önce Türkiye'de yapıyorlardı. Şimdi yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum. Finlandiya'da öğretmene ve öğretmenlik mesleğine çok değer veriyorlar. Ee, bütün öğretmenler yüksek lisans mezunu. Öğretmenlik sınavı çok zor bir sınav. Bölüm çok zor bir bölüm. Ondan sonra mülakat çok zor bir mülakat. Kaliteli öğretmen istiyorlar. Kaliteli öğretmen e, bu sistemi dünyanın en iyi sistemi yapan unsurların başında geliyor. Neden mi kaliteli öğretmen? Çünkü geleceğin cumhurbaşkanını, başbakanını, belediye başkanını, savcısını, avukatını hepsini öğretmen yetiştiriyor. Bunun için bu mesleğe çok önem veriyorlar, çok değer veriyorlar, saygı görüyor öğretmenler. Ee, öğretmenler, Finlandiya'daki öğretmenler bilgilerini sürekli güncellerler, upgrade yaparlar. Yani diyelim ki on yıl önce üniversiteyi bitirmişse, üniversitedeki öğrendikleri bilgiyle kalmıyorlar. Sürekli kendilerini güncelliyorlar. Bu tabii insanın içinden gelen bir şey. Yani kimse seni zorlayıp bilgini güncelle diyemez. Yani bu zihniyetle ilgili bir şey. Öğretmen faktörü çok önemli. Çünkü yani çocuktaki o cevheri, mücevheri, neye yatkın çocuk? Müziğe mi yatkın? Mimariye mi yatkın? Matematiğe mi yatkın? Sosyale mi yatkın? Bunu bulan, keşfeden küçük yaşlarda bunu bulan, keşfeden öğretmendir. Bunun için e, öğretmene çok değer veriliyor. Öğretmen de işini iyi yapıyor.
Kendini güncelliyor, bilgisini güncelliyor. Öğretmenin kendisini tanıması, kendini bilmesi, kapasitesini bilmesi çok önemli. Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir. İlim kendi, kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Yani kaliteli bir öğretmen olacak ki, sorumluluğu bilen bir öğretmen olacak ki, öğrencisini iyi tanıyan bir öğretmen olacak ki eğitim sistemi ilerlesin. Aksi takdirde yani dersiniz ki hiçbir şey olmazsan evladım en azından öğretmen olursun. Bu zihniyetle gittin mi sistem ilerlemez. Öğretmene çok değer vermek lazım. Öğretmenlik mesleği kutsal bir meslek. Ee, bunun kıymetini bilmek lazım.